Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere otuz bir Ekim'de oluşacak olan mavi dolunayı anlatmak üzere karşınızdayım. Bu da illaki kucağıma gelmek istedi. Şimdi geri bırakacağım yere ama şöyle bir seveyim dedim. Çünkü geçen seferki videoda biliyorsunuz yani nasıl beni korkuttu, böyle <laughs> nefes tıkandı falan. Hadi, hadi, hadi. Hoppa, gidiyor benim oğlum. Tamam. Şimdi Instagram'da paylaştığım bir paylaşımdan okuyacağım. Bakın Instagram hesabım Neslihan Sirine, Neslihan Sirine otuz bir Ekim Mavi Dolunay diye böyle güzel bir fotomu çekip <laughs> koymuştum. Ee, ve orada paylaştığım yazıdan size okuyacağım. otuz bir Ekim tarihinde on yedi kırk dokuzda bir mavi ay yaşayacağız. Tabii ki bu ilk defa olmuyor, son defa da olmayacak. Boğa burcunda Uranüsyen bir dolunay. Çünkü Boğa burcunda Uranüs transitte biliyorsunuz. Her ay bir dolunay, bir yeni ay olurken bu sefer ne oldu? İki dolunay oldu. Bir ayın içinde iki dolunay olduğu zaman ona mavi ay diyoruz. Yani iki tane dolunay enerjisini düşünün. Çift enerji. Evet, özellikle de ilişkiler alanında, iş alanında, kariyer alanında bitiş, tamamlanış. Bakın bitiş derken korkmayın, bitecek kariyerim falan diye değil. Belki de tamamlanış yaşayıp terfiler alacaksınız. Böyle bir tamamlanış ya da daha iyi bir işe geçeceksiniz. E, level atlayabilirsiniz. Evet, özellikle de ilişkiler alanında da bir hayli sonlanma ve bitişleri anlatabiliyor. Bu dolunayın etkisi tabii ki yedi gün önce yedi gün artı ve eksisi olarak var. Dolunay ve yeni, yeni aylarda neler yapıyoruz diye böyle hani saçları kesiyor muyuz yoksa bakım mı yapıyoruz diye Neslihan Şirin do, e, saç bakım yazın. Ben çıkarım efendim ve dolunay yazın ben çıkarım, bakabilirsiniz. Evet. Şimdi Merkür Akrep'te retroya başladı. Gerileyerek şu anda Terazi burcunda devam ediyor retroya. Terazi burcu da Venüs'ün yönetiminde olduğu için ilişkiler ve para anlamında şu anda enerjinin düşük olduğunu bize gösteriyor. Dolunay'daki an haritasında ise Uranüs'ün Ay'la kavuşumu var. Güneş'le bir karşıt açısı var. Merkür'ün Satürn'e kare açısı var. Yani bunlar ne demektir? Kare açılar çok zorlu açılardır. Merkür'ün Satürn'e kare açısında ağzımızı sıkı tutalım. Bu bir hafta on gün, on gün diyelim ona. Kesinlikle bildiğimizi bilmediğimizi böyle her yerde ulu orta konuşmayalım. Ağzımızdan çıkana e, dikkat edelim. Aslında Uranüs Satürn e, gibi kötücül bir gezegen. Yani Uranüs iyicil değildir. Bunu söyleyeyim.
Evet, bu arada Uranüs ne demekti bakalım. Asilik, anilik, devrimler, icatlar, teknoloji, aydınlanma, hızlı değişimler. Boğa burcu ise Uranüs Boğa'da olduğu için ve bu dolunayda Boğa dolunayı olduğu için bunu anlatıyorum. Bir Uranüs'ü bir Boğa'yı anlatıyorum. Boğa burcu ise sabit fikirler, alışkanlıklar, inatçı düşünce kalıbı. Boğa burcunun yöneticisi de Venüs'tür. Ee, ve Venüs konfor, estetik, güzellik, sanat, para, aşk demektir. Ama aynı zamanda haz almak her şeyin fazlasıyla abartısı demektir. Ee, burada değiştiremediğimiz bir alan var. Boğa burcu dolunayı değiştiremediğimiz o konfor alanından çıkmamızı, tamamlanış yaşamamızı sağlayabilir. Yani bizler o konfor alanını idare ettiğimizi zannederiz, yönettiğimizi zannederiz ama öyle bir şey yok. Demek ki mutsuzuz, bu konfor alanından çıkmalıyız. Belki de orası konfor alanı bile değil, daha çok çok iyileri var. Evet, acı çekeriz, konfor alanını yönetebildiğimizi zannederiz, sabit fikirli oluruz, bırakmak istemeyiz. Yeniliğe evet demek bir boğa burcu için çok zordur. O yüzden biz de bu enerjilerde olabiliriz. Ee, ve Neslihan Şirin yine bu kanala Kasım ayı akreplerin doğum gününde kutlamıştık. Hem de akrep enerjilerinde olduğumuzu, sizin güneşi hangi evinizde geçireceğinizi anlattım. Bundan bir önceki video lütfen izle, izlerseniz mutlu olurum. Cadılar Bayramı da aynı güne denk geliyor, otuz bir Ekim. Pagan toplumlardan gelen, eski Hristiyanlıktan gelen bir adet. Fakat şu anda halen farklı şekillerde kutlanıyor. Daha çok böyle bir eğlence haline dönüştü. Yani bir ritüel değil de bir eğlence haline dönüştü. Ruhların dünyaya indiğine inanılıyor. Kötü ruhların zarar vermemesi için korkunç kıyafetler, makyajlar yapılıyor. Kötü ruhları akla sıra kaçırtılıyor yani bize zarar vermemeleri için. Böyle bir ritüel ya da hani filmlerde görüyorsunuz çocuklar kapı kapı geziyorlar, işte şeker mi şaka mı? Şaka derlerse şaka yapıyorlar, şeker derlerse şeker alıyorlar, gidiyorlar. Böyle bir şey. Değişik ülkelere göre farklılıklar da yapılabiliyor. Ülkemizde de son zamanlarda kutlanmaya başladı. Kutlama anlamında düşünmeyin, yani Cadılar Bayramı diye biraz da böyle ticari, yani hani bu kabakların satılması, işte biz, bizim zaten balkabağı tatlımız meşhurdur. Hatta balkabağı böreğimiz meşhurdur bizim e, Bulgaristan göçmenlerinin e, bal kabağından bir börek yaparız. O biçim olur. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Zaten midem ameliyatlı, bir şey yiyemiyorum. Nereden geldi şimdi bal kabağı tatlısı ve böreği aklıma? Evet, yani zaten bizde olan bir şey sadece bu eski inançlardan kalma böyle değişmiş bir şaka ya da insanlar arasında bir şakaya dönüşmüş, bir eğlenceye dönüşmüş bir gün gibi kalmış. Bunun astrolojik olarak Bir etkisi yok. Yani işte dolunaya denk geldi, Cadılar Bayramı'na denk, böyle bir etkisi olduğunu sanmıyorum. Sadece enerjiler o gün dünyada da hani bir korku enerjisi, bir ritüeller enerjisi olduğu için ve dünyanın da mavi ay, yani çok kuvvetli bir enerjiye de denk geldiği için Cadılar Bayramı e, muhtemelen yine bir sonlanma, yine bir bitiş. Çünkü Cadılar Bayramı, dikkat ederseniz aslında mitolojide anlatırsak çok çok uzun bir hikayesi vardır bunun. Kasım ayında kutlanıyor. Bitiş, ölüm ayı. Yani ruhların dünyaya geldiği, çeşitli ruhların gittiği, yani böyle bir ayda, Kasım ayında kutlanması da manidar tabii ki. Uranüsyen bir dolunay dedik. Uranüs çok masum değil. En az Satürn kadar kötücül. Hayatımızı alt üst edebilir. Bir de Satürn ders vererek ağır böyle karma, ezerek ders veriyor ya. Satürn şöyle şak şak iki tokat atar, ne olduğumuzu <laughs> anlamayız Allah korusun. Satürn, şey Uranüs, pardon Uranüs tokat atar, ne olduğumuzu anlamayız. Satürn ağır aksak ders verir. İşte Uranüs'ün sürprizli böyle değişimleri de bizleri kötü edebilir. Ee, yine dolunay akşamlarında ritüeller, meditasyonlar grala gitsin. Ben de Neslihan Şirin'e Instagram hesabımda, bakın Instagram hesabımda sizlerle birlikte olacağım. Çok güzel bir ritüel yapacağız. Meditasyon yapacağız. otuz bir Ekim akşamında. Bugün paylaştıklarımdan da yine çok manidar, aslında çok güzel şeyler var. Bak bir tanesini bakın okuyabilir miyim? Şimdi başla. Nerede olursan ol. Korku ile başla, acı ile başla, endişe ile başla. Başla, başla. Nerede ve neyin varsa beklemeden başla. Durma. Boğazın düğümlendiyse bile başla. Ellerin titriyorsa bile başla. Şimdinin tadını çıkar yazmışım. E, sonrası yok. Var mı bilemiyoruz sonrası. Yarına bilemiyoruz. Hayatta fırsatlar hele bir kere geçiyor. Milli piyango insan hayatında hiç çıkmıyor ya da bir kere geçiyor. Fırsatları ve anı değerlendir demişim. Mutsuzsan hayat stilini değiştir. Seni mutsuz eden birilerini hayatından çıkar. Sonra bana neden mutsuzum deme. Gökyüzü kötü deme. Gezegenler ve gökyüzü kötü değil. Aslında seni değişmen için zorluyor. Sen direniyorsun ve acı çekiyorsun. Haydi olumlamamızı da söyleyelim. Hayatımın her alanında anın tadını çıkarıyorum. Gelen bütün güzelliklere kucak açtım ve öyle de oldu. Şükür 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 amin. Bütün enerjisiyle çok kuvvetli inşallah deyin. Aldım kabul ettim deyiniz lütfen. Gerçekten böyle de bir şey oluyor yani. Biz yine karıştırdığım kartlarımdan şöyle bir tane çekelim bakalım.
Bak, bitiş enerjisi. Böyle bir şey olamaz. Dolunaydan bahsediyorum. Bitiş enerjisi çıkıyor. Eski aşklara elveda, yenilere merhaba. Aşk hayatıma beklenmedik şekilde girebilir. Geçmişteki aşklarıma teşekkür ediyor. Onların üzerimde bıraktığı olumsuz enerjileri şu andan itibaren evrene bırakıyorum. Doyumlu, zengin hayatıma evet diyorum. Bu o kadar güzel bir şey ki doyumlu ve zengin hayatınıza evet diyorsunuz. Yine yazın bakalım. Gömülün çabuk evet, evet, evet yorumlara. Bu arada her iki kanalıma da abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Özel danışmanlık isterseniz Neslihan Şirin bu videonun altında bulunmakta. Evet efendim. Hemen başlıyoruz. Sevgili Koç burcu, sen bu dolunayı ikinci evinde geçiriyorsun. İkinci evinde, yani Boğa'nın evinde geçiriyorsun. Venüs'ün evinde yönettiği Boğa'nın evinde bir Koç burcu ne yapar? Para, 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 aşk, aşk, abartı, coşkulu bir abartı. Yani burada Venüs'ün yönettiği terazi ve boğa burçlarında böyle doyumsuz, coşkulu bir hayat isteği vardır. Ee, örneğin her şeyin fazlası, aşkın. Ee, dur, direkt bilmeyebilirler yani aşkın, paranın. Çünkü sevgili Koç burcu paranın evinde geçiyorsun. Dikkat et diyoruz. Ee, burada tabii ki boğanın evinde olduğu için de tiroid, ses telleri, boğaz, ense, bunlara da dikkat et bakalım sevgili koçlar. Evet, düşünen kadın, seni de biri düşünüyormuş. Aa, sevgili koçu biri düşünüyor. Bakar mısınız? Lütfen sen de onu düşün. Bu arada bakın benim de bir uçuk çıktı. Ve ben böyle silikonlu gibi dudaklarla sunuyorum. Düşünen kadın çıktı. Seni birisi yoğun düşünüyor. Erkek koçlar varsa da e, buna bir el atsınlar. Onlar bilirler onları kimin düşündüğünü ya da e, burada bizi izleyen kadın koçlarımız varsa da akıllarında bir kadın varmış. Boğa burcu birinci videonun başını izle. Sevgili Boğa burcu, Uranüs sende, daha altı yılın var. E, değişim için acele etme diyeceğim ama bazı şeyleri de bırakman gerek. Yani gerçekten bırakman gerek. Ee, geçmişi bırakman gerek. Şimdi boğadaki alışkanlık sabit fikirlidir. Örneğin ben işte e, şu kabağı seviyorum. Hep bundan yiyeceğim ben. Başka bir şey yemeyeceğim. Ya da şu kupadan bardaktan su içiyorum. İşte hep bundan içeceğim. Bu arada su içeceğim dedim. Aklıma su geldi. <laughs> Sevgili Boğa burcu, sen de baş, diş, başta bulunan organlar, beyin, bunlara dikkat et. Saçlar dahil. Çünkü Koç'un evinde, Mars'ın evindesin. Hem Uranüs orada. Hani böyle aniden e, Uranüs anilik yaratıyor. Bak senin hayatında değişiklikler oluyor ve bir sürü Boğa burcundan duyduğuma göre hayatlarında mutsuzlar. Neden? Çünkü değişime değişim geliyor. Ayak sesleri geliyor yani. Evet, sevgili Boğa'nın da açıyoruz bakalım. Tapınak yolu. Duaların çıktı, meditasyonun çıktı. Galiba dua ediyorsun. Bir yerlerde de eğer e, bu dualarınla birlikte Adak yaptıysan ya da bir yerlere gideceğim dersen onu bir an önce gerçekleştir. Bak, tapınak yolu demek hani sendeki işte atıyorum herkesin inancına göre kilisedir, bendeki camidir. Sendeki bir türbeye gidersin ya da bir adak adarsın. Her çeşit, her çeşit insana hitap ediyor bu kartlar. Her çeşit dinden. O yüzden tapınak yolu ne demektir? İnsanın inandığı yüce yaratıcısına tapındığı yerdir. Biz, bizler tabii camiye gidiyoruz. Neye inanıyorsan onu yap diyor. Enerjileri kullan diyor. Dualar et diyor sevgili Boğa burcu. İkizler burcu on ikinci evin e, evinde geçiriyorsun. Balığın evi, Neptün'ün yönettiği bir ev ve de Jüpiter'in yönettiği bir ev. Kapalı alanlar, hastaneler, hapishaneler demek istemiyorum tabii ki, hani bu insanın kendini de kendini de böyle hapishanede hissettiği, kapalı alanda hissettiği mecazi anlam olabilir. Hemen korkmayın. Fakat dikkat edin. on ikinci ev kapalı bir alandır. Köşe bir evdir. Ruhsal bilinçaltı ev olduğu için sevgili İkizler Burcu dikkat edecekmişsin. Solunum, dil, eller, kollar, köprücük kemiği. Dikkat et sevgili İkizler Burcu, aşkta ve işte iyi tamamlanışların olsun. Denge meleği, dengesiz olma kararını ver. Yani dengesizlikten bahsediyor ve burada sağlıktan bahsediyor. Sağlığa da dikkat ediyorsun ve dengeli bir halde ilerle diyor sana. Gayet güzel. Bak, mutlu aile de çıktı. Sevgili İkizler Burcu on ikinci evde kitap yazabilirsin, şiir okuyabilirsin, sanata önem verebilirsin, balığın evinde çok duygusal olabilirsin. Onu söyleyeyim. Evet, geldik yengeçler on birinci evinde, kalabalıkların evinde, Kova burcunun evinde yine tansiyon, e, damarlar, solunum hani, e, olaylarına dikkat etsinler efendim sevgili yengeç. E, bu arada Kova burcu on birinci evde kalabalıklar, dernekler, işte partiler, bir e, sosyal medyada örneğin bir şeylere katılabilir ve yengeç on birinci evde geçirdiği için de sosyal medya kralının evinde, kovanın evinde geçirdiği için de gayet böyle faal olabilir sosyal medyada bir gruplara, ama dikkat edin, bakın düşmanı var, dostu var bu gruplar içinde. Her şey öyle sizin söylediğiniz konulara dikkat edin. Sizin anladığınız bakış açısından olmayabilir. Kötü insanlarla da karşılaşabilirsin. Sevgili yengeç, dikkat et. Bu arada haydi bakalım hemen bakıyoruz yengecin kartına. Aa, aa, karıştırdığım halde denge sağlık çıktı. Sevgili yengeç on birinci evde e, Uranüs'ün evindesin. Bak dengeyi koru. Yani burada Uranüs dengeni kaçırıverir ona göre. Yani on birinci ev kovanın evi ve Uranüs'ün yönettiği bir ev. Ona göre denge çıktı, sağlık çıktı ama denge uyumu da bulacaksın çıktı.
Evet, Aslan'a geldik. onuncu evde Satürn'ün evinde ve efendim Oğlak Burcu'nun evinde. E, iskelet sistemi, kemikleri, dizler, buna bir kere dikkat edecek. Orası burası ağrabilir. Önce onu söyleyelim sevgili aslanımızın. E, bu arada onuncu evde neler neler olur? İnsanlarla aradaki mesafen, mesafe koyabilirsin. Ya da işte e, nasıl olur? E, kariyerde ilerlemek istersin. Aşkı meşki bir kenara bırakır, kariyer dersin. Satürn'ün bakın statü, kariyer, başarı, başarısızlık da demek. Çok dikkat et sevgili Aslan Burcu. Evet, onuncu evinde geçiriyorsun. Sana da bir kart çekelim bakalım. Satürn'ün evi, Oğlak Burcu'nun evi. Evet, sabır etmen gereken. Dedim sana, sabır etmen gereken bir evde geçiriyorsun. Neden? Çünkü Aslan Burcu'm, e, Oğlan evinde Satürn sana o sabretmeyi böyle söke söke öğretir. Bu on gün biraz sabırlı zamanlar da olabilirsin. on gün öncesi, on gün sonrası. Dolunayın sonrası da önemli. Evet, şimdi efendim hani aynı gün olmayabilir ama dolunayın etkisi yavaş yavaş azalarak gidiyor. İlk yedi güne hele çok dikkat etmeliyiz. Geldik efendim Başak Burcu dokuzuncu evde yayın evinde geçiriyor. Ee, şimdi uzak yolculuklar, uzak e, mesafeler, uzak böyle uzun mesafeli fikirler, yani ileri çok yıllara yayılmış fikirler olabilir. Ee, burada din, Tanrı, Allah kavramları, soyut kavramlara, inancının gelişmesine işaret edebilir sevgili Başak Burcu. Bir dualar yapabilirsin kendince, demin dediğim gibi. Ve burada dokuzuncu ev, e, yurt dışı yabancı arkadaşlıklar, ilişkiler demektir. Karaciğer, bakın yine mide, bunlara safra kesesi, bunlara dikkat edin efendim. Ve kararsız kalacakmışsınız yayın evinde. Başak değişken bir burçsun ve değişkenin evindesin. Yay da değişken. O zaman kararsızlık kalmıyor. Bak bir sürü yön var. Ben buraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Yurt dışına bile çıkabilen, çıkacak başaklar var. Yani bunlara dikkat edin. Kararsız kaldıysanız mantık ne el veriyor? Hani şimdi mantık yapın. Mantığınız ne size söylüyorsa onu yaparsanız gayet güzel olacakmış efendim. Şimdi geldik efendim teraziye. Terazi sekizinci evde geçiriyor. sekizinci ev e, ne demekti efendim? sekizinci ev akrebin evi. Plüton'un evi. Böyle bir evde geçiyorsun. Yine kapalı bir alan evinde geçiriyorsun sevgili terazi. Fakat sekizinci ev yine bitişler, başlangıçlar demek. Başkalarının parası demek, miras. Ondan sonra işte sana gelecek olan nafaka, vergi iadesi gibi paralar olabileceği gibi senden çıkış paraları da gösterir. Bankalarla Mesela bir anlaşmanın ödemelerini gösterebilir. sekizinci ev cinsellikle alakalı çok dikkat et. Bak cinsel hastalık yolla, cinsel yolla bulaşan hastalıklar ya da işte cinselliğin abartılması. Bak terazi, cinselliğin abartılması. Ben bunu da sana söyleyeyim çünkü bel, böbrek, efendim dikkat edeceğiz, edeceğiz. İskelet sistemimize, sinir sistemimize dikkat edeceğiz. Sevgili terazi burcu sekizinci evde cinsel yolla buluşan, bulaşan hastalıklara da dikkat edeceğiz. Mikrobik ya da cerrahi demektir, cerrah demektir. Terazinin kartı. Üçüncü çakra alanı işte bakın karnını gösteriyor. Yani burada karın bölgesine dikkat edeceğiz ve hatta üçüncü çakra karın alt bölgesi. Bakın dikkat edin. Ee, burada olan e, bir arıza, bir e, ağrı vardır. Doktora gidin. Yahu ölümcül bir şey değil yani korkmayın, Allah muhafaza. Hani öyle bir şey yok. O gelir gelir işte o ağrı sizin doktora gitmenize, bir danışmana gitmenize e, terazi sekizinci evdeyken denk gelir demektir. Zaten gideceksiniz. Evet, bu arada geldik efendim akrep yedinci evinde geçiriyor, terazinin evinde yine bel, böbrek, sinir sistemine dikkat etsin. Akrep de cinsel yollarla bulaşan hastalıklara dikkat etsin. Ve yedinci evde kalabalıklar, anlaşmalar, sözleşmeler, bir kendine zarar vermeden bir sözleşme, anlaşma yapabilme akdini, sözleşme, imza, evlilik de bir imza. Bunu unutmayın sevgili akrep. Senin de kartını çekiyoruz. Çağların şifacısı akrep. Şifacısın sen, biliyor musun? Yani burada sezgilerin, hislerin çok kuvvetli. Kendi kendini şifalandıracaksın ya da kendin şifa bulmayı aramaya gideceksin. Şifalan diyor sana bak bu dolunay. Bu dolunayda yaptığın ritüel sana çok yarayacak. Ne olur akrep ritüel yap ya da dualar oku. Bir şey de en azından sağlıklıyım, huzurluyum, sağduyuluyum, güvenliyim de. Bak çok yararlı, şifa çıktı. Evet, geldik şimdi Yay burcu altıncı evde. Başak'ın evinde. Merkür'ün yönettiği bir evde, Merkür retro zaten. Sevgili Yay, burada tadilatlar, evle ilgili olaylar veya işte temizlik, angarya ne kadar iş varsa yayın başını sarılabilir. Yay da çok gevşektir ya, hiç sevmez böyle işleri, gevşek. Yani ben yükselen yay olarak kartını çekelim bakalım. Altıncı ev genel, bak güneş. Güneş gibi parlayacaksın. Bir sıcaklık duyacaksın. Birine bir sıcaklık duyabilirsin. Güneş gibi parlayabilirsin. Ve burada ön plana çıkma, liderlik, şifalanma. Biliyorsunuz güneş sağlık demektir. Şifayla uğraşacaksın. Genel vücut sağlığı demektir. Altıncı ev. Her yerin ağrabilir <laughs> ya da ağrımayabilir, şifalanabilirsin. Yine bağırsaklar, sinir sistemi, bunlara dikkat edelim. Genel sağlık vücudumuza, e, sağlığımıza dikkat edelim.
Geldik efendim Oğlak Burcu beşinci evde geçiriyor. beşinci evde geçirmesi bize ne demek oluyor sevgili Oğlakların? Ee, Aslanın evinde geçiriyor. Ön planda olduğu bir evde. Yani zevk alanı, zevk e, aldığı alanlar bunlar nedir? Çocuklar hobileridir mesela. Ee, çocuklar demektir, hobiler, işte resim yapma, müzik dinleme, ön planda olma, pırıl pırıl parlamaya isteme sevgili Oğlak Aslan'ın evinde böyle ama olayı tabii ki abartmayacağız. Yeni altın tutan biriyle tanışacaksın ya da bir erkek seni düşünüyor, elinde altın var bak. Altın tutan erkek, ay oğlaklar, size müjdeler olsun oğlak kadınları. Erkekleri için de olabilir. Bir arkadaş bulurlar ki böyle ortakları olabilir, ona iş sağlayabilir. Çok güzel bir iş yapılacak gibi. Bakın elinde altın tutan biri var, oldukça da yakışıklı. Evet, ben de bir güneşi oğlak olarak kendime pay çıkardım o yüzden. Yani burada sevgili oğlaklar kalp, e, kan damarları, yaşam enerjisi demek olan aslan evinde geçiriyorsun. Bunlara da dikkat et. Kalp, sırt, kan damarları, e, akciğerler demektir bir de aslan. Evet, geldik Kova burcu dördüncü evde ayın evinde. Ayın yönettiği yengecin evinde de bir kova var. O da ne? Mide, dişicil organlar. E, ondan sonra göğüs kafesine dikkat edecek bir kere sağlık yönünden. Bunu söyleyelim. Ve Kova burcu dördüncü ev anne demektir. Anne ile alakalı olaylar. Ve hemen efendim Kova burcunun da bakalım çekelim. Aa, o da şifalanacak. Çok güzel çağların şifacısı çıktı. Ee, sevgili Kova burcu burada şifalanma derken, burada şifalanma derken e, kendi kendine yine ayın evinde geçiriyorsun. Bak meditasyon yap. Ondan sonra böyle dualar yap. E, bu o büyük enerjileri kendine doğru çevir. E, negatifte kalırsan enerjiler böyle güzel enerji sana çarpıyor, gidiyor. Ama pozitifte kalırsan onu özümsüyorsun, alıyorsun. Böyle düşün. E, yengecin evinde yani aile, yuva, kökler, e, böyle bir evde geçiriyorsun. Aile büyükleri, onlarla kaynaşabilirsin, onlarla ilgilenebilirsin. Yani anne, baba, işte büyük ailenin büyük kişileriyle ve onların kıymetini anlayabilirsin. Çağların şifacısı da sana çok güzel e, şifalar getiriyormuş. Evet, geldik balık burcu. Üçüncü evde geçiriyorsun. Üçüncü ev solunum, dil, eller, kollar, köprücük kemiği demek olan ikizlerin evi. Aynı zamanda kardeşler, arkadaşlar, yakın ama dost gibi gördüğümüz arkadaşlar.
Ve balık üçüncü evde akıl, fikir, zeka evi, Merkür'ün evi. Bak çok iletişimin artabilir. Habire böyle sosyal medya, insanlar, telefon, işte bir de şey böyle randevular, yani işlerin artabilir. Onun için Merkür retro var, randevularını karıştırma sevgili balık. Ama bir şey varmış ki, bir olay varmış ki burada bir aşk meşk olayı olabilir ya da böyle kendin işinle alakalı bir olay olabilir. İşte orada komşu olasılıklar var. Yani senin yaptığın böyle senin istediğin yöntem değil de komşu olasılıklar üzerinden gidebilirmişsin. Bu da çok güzel bir şey aslında bak. Yerde var, yukarıda var. Senin bir sürü seçeneğin varmış. Korkma. Bu şeyde güzel bir tamamlanış yaşayacaksın. Belki de giden bir sevgiliye bay bay deyip komşu olasılıkları değerlendireceksin ya da iş anlamında bir iş yaparken bir iş daha yapacaksın. Ay bu ne kadar güzel bir şey. Evet, sizleri seviyor. Güzel güzel bir efendim dolunay geçirmeniz dileğiyle Instagram hesabım Neslihan Şirin ile takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.